korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak O benim milletimin yıldızıdır Parlayacak O benimdir O benim milletimindir ancak Çatma Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül Ne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, Enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik sırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış var. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın Bastığın yerleri toprak diyerek geçme Tanı düşün altında binlerce kefensiz yatanı sen şehit olursun, incitme, yazıktır atanı Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kallı yaşım. Fışkırır ruhu mucerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kallarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.